Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Tatlı bir takipçimizin talebiyle yine beraberiz. Aklımdaki kişi hakkımda hayırlı mı? Buna bir bakalım. Birinci deste ve ikinci deste olarak destelerimizi koyduk. Sizler seçiminizi yapın, odaklanın. Aklımdaki kişi hakkımda hayırlı mı diye bir bakalım. İnşallah enerji bakımına. Sizlerin de varsa talepleri arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Açılımlara hemen bakarız inşallah e, fırsat oldukça. E, çünkü sizlerin ihtiyaçları için açıldı bu kanal. Yani sizler ne duymak istiyorsunuz, neye ihtiyacınız var, hangi enerji bakımına? E, o tabii ki e, öncelikli sırada olacak. Şimdi hemen birinci desteyle başlayalım. Hakkımdaki kişi, e, aklımdaki kişi hakkımda hayırlı mı? Ee, enerjiler ne durumda? Şöyle bir hemen bakalım. Bizi seviyor mu? İstiyor mu? Beğeniyor mu? Hakkımızda hayırlı mı? Nasıl enerjiler çalışıyor? Wow, açar açmaz ateş enerjisi. Çok güzel. <laughs> Aslında güzel de değil pek ama. Peki, e, aklımdaki kişi hakkımda hayırlı mı diye sorduğumda aklımdaki kişinin aslında e, hani burada bir şey var, bir ilişki var ama inişli çıkışlı bir ilişki ve kafalar karışık. E, ayrılmalı, barışmalı, küsmeli, barışmalı, ayrılmalı, birleşmeli bir ilişki var. E, çok inişli çıkışlı, çok zikzak çizen bir e, burada ilişki görünüyor. E, bazen çok tutkulu, bazen çok soğuk, buz gibi. E, ateş o yüzden çıktı. E, yani bazen çok ateşli, çok tutkulu bir beraberlik ama diğer taraftan da e, bazen de böyle araya soğukluk girdiğinde de sanki hiç yaşanmamış gibi. Buz gibi bir ilişki görünüyor. Aklınızdaki kişiyle evlilik enerjisi var arkadaşlar. Evlenme ihtimaliniz var. Ama e, ayrılma ihtimaliniz de var. Yani burada bir hakikaten çok dengesiz bir ilişki var. E, ve şu aralarda zaten herkes kendi kabuğuna çekilmiş gibi. Yani her iki tarafta e, ilişki devam etse bile, hani fiziken bir ayrılık olmasa bile her iki tarafta kendi kabuğuna çekilmiş ve böyle biraz hani e, vaziyetler mesafeli görünüyor. Hakkımda hayırlı mı diye tekrar soruyorum. Şimdi e, mücadele isteyen bir ilişki arkadaşlar. Eğer e, mücadele ederseniz mutlu sonla biter. E, böyle bir enerji çalışıyor. Yani bir yuva kurmak, evlenmek, mutlu olmak enerjisi çalışıyor. Ama yoğun bir şekilde mücadele istiyor ilişki. Yani bu mücadeleyi göze alıyorsanız hakkınızda hayırlı.
Ve mutlu sona ulaşmak için de e, bir engel yok. Ama mücadele etmezseniz, yani biraz burada sanki tek taraflı ödün vermeniz gerekiyor. Tek taraflı mücadele etmeniz gerekiyor. E, mücadele etmezseniz de ayrılık var. <clears throat> Hem de e, kalbinizi kıracak bir ayrılık. Yani ayrılırken de bir kırgınlık, hani böyle yaralanarak, hırpalanarak ayrılmak var. Burada ben size ne yapacağınızı söyleyemem tabii. Hani bu bir tamamen rehberlik amacıyla yapılan bir enerji bakımı. Ben size ne olacağını, ne yapacağınızı söyleyemem. Ama e, sizin tek taraflı çabanızla ayakta duracak ve mutlu sona ulaşacak gibi görünüyor. Aklınızdaki kişi biraz böyle e, tembel, hani argo deyimle yemiyor. Yani çok fedakarlık yapacak, çok e, çaba sarf edecek bir insan değil. Hani böyle tamam kararlı, istiyor, seviyor, kararlı ama oturup bekleyip gelişmeleri gözlemleyen bir insan. Yani e, hatta şu anda bile hani arada böyle hafif bir mesafe var dedim ya. E, belki tamamen ayrısınız, belki de ayrı değilsiniz ama ayrı gibi e, mesafelisiniz. Çok sık sık görüşmüyorsanız eğer bu kişi böyle e, stokluyor şu an sizi mesela. Ya stoklayacağını arasana, görüşsene, buluşsana. Yani biraz böyle bir tembel bir enerji var burada. Aşk var, yok değil. E, bu kişiyle alakalı negatif bir şey de yok. Aşk da var size karşı, sevgisi de var ama e, gayret yok. Yani yoksa e, sıkıntılı bir durum yok burada. Ha, eğer derseniz ki e, Zara, sıkıntı olmaz olur mu? Çok büyük sıkıntı var. Yani bu kişi e, benim için çaba sarf etmiyorsa hakkımda hayırlı değildir diyorsanız ona bir şey diyemem. Ama e, bu kişiden göreceğiniz bir kötülük, bir sıkıntı, e, bir e, fenalık şu an için görünmüyor. Yani bu kişinin niyetinde hani bir gönül eğlendirmek, işte üç gün gezip bırakmak ya da işte ileriki dönemlerde böyle kötü alışkanlıklardan dolayı göreceğiniz zararlar veya işte çevresinde sizi istemeyen, e, ayırmaya çalışacak kişiler falan böyle şeyler görünmüyor. Ama bu kişi çok sabit bir insan. Yani sabit duran bir insan, emek vermeyen, çaba sarf etmeyen bir insan. Ve işin kötü tarafı sonunda da e, hep ben emek verdim diyebilir size. Hep ben emek verdim. Çünkü bu kişinin, e, bu kişi sizin yanınızdaysa, hani sizinle görüşüyorsa onu bile emek vermek sayıyor. Anlatabildim mi? Hani oturuyor, parmağını kımıldatmıyor ama sizin yanınızda oturmayı bile emek vermek sayıyor. Size zaman ayırmayı bile emek vermek sayıyor.
Hani sizinle ilgili güzel hayalleri var, sizinle ilgili güzel duyguları var, sizi masum, temiz buluyor. Ee, belki o sizin ilk aşkınızdır. Bazılarınız için, hepiniz için değil ama bazılarınız için ilk aşk olabilir size ve bunun farkında. Ee, yani gözünü açtı, beni gördü diyor. Bütün masum duygularıyla seviyor diyor. Yani bunun kıymetini biliyor, bilmiyor değil. Ama dediğim gibi emek vermiyor ve bu değişip dönüşmediği sürece de size hep gözyaşı görünüyor. Emek vermediği için, çaba sarf etmediği için, her şeyi oturduğu yerde, her şeyin oturduğu yerde olmasını beklediği için size sıkıntı verebilir, gözyaşı döktürebilir diyor. Ama e, kutlama enerjileriniz var. Yani evlilik enerjileriniz var. Onun yanında çok değerlisiniz. Onun hayallerindeki insansınız. Yani her türlü sizinle alakalı pozitif duygular verdi. O harekete geçmediği sürece e, yıpranan, yorulan, emek veren, çaba sarf eden, adım atan her defasında siz olacaksınız. Onun için hani bunun kararını size bırakıyorum. Dediğim gibi derseniz ki ben problem değil, ben adım atarım, ben emek veririm, yeter ki olsun diyorsanız, hani bunda bir sıkıntı görmüyorsanız hakkınızda hayırlı. Ama yok derseniz ki ya yok ben öyle çekemem, tek taraflı olmaz diyorsanız e, sonunda gözyaşı var yani. Tamam. İnşallah ışık, şifa, rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İkinci desteği seçen sevgili arkadaşlarım, hemen başlayalım. Aklımdaki kişi hakkımda hayırlı mı diyoruz. Bakalım neler var. İhtiyaç duyduğunuz açılımları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde diğer videolara kanalda göz atabilirsiniz. İhtiyacınız olan işte iş, para, meslek, kariyer, aklımdaki kişi, onlara da kanalda bakabilirsiniz. Burçlara özel tarot yorumlarına bakabilirsiniz. İhtiyacınız olan her şey kanalda. Aklımdaki kişi hakkında hayırlı mı dediğimde, aklınızdaki kişi hakkınızda hem de o kadar hayırlı ki, bakın birinci destede bu kadar net konuşamadım ama ikinci destede konuşabilirim. Ee, kesinlikle çok olgun ve aklı başında bir insan arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hem karakter olarak, kişilik olarak, hem olgunluk açısından hem de maddi açıdan bu kişinin hiçbir sıkıntısı yok. İdeal evlenilecek insan. Yani e, bunda şer olmaz, hayır olur. Her tarafından hayır fışkırır. Hayatınızın sonuna kadar, yani bütün hayat döngünüzü bu kişiyle e, tamamlayabilirsiniz. Zaten bugün yarın da bir evlenme teklifi gelebilir eğer evli değilseniz. E, ki evet, evli olmayanlar için bu açılımı yapıyoruz. E, evlenme teklifi bugünlerde gelebilir. Niye biliyor musunuz? Bu kişiyi ne olgunlaştırmış? Bu kişiyi Geçmişte yaşadığı ayrılıklar, bakın iki kart alt alta geldi. Geçmişte yaşadığı ayrılıklar, yediği kazıklar, e, yüzleştiği kötülükler olgunlaştırmış. Bunları yaşamasaydı sizi tanıdığında kıymetinizi bilemezdi. Şu an sizin kıymetinizi biliyorsa geçmişte yaşadığı sıkıntıların sayesinde. Tamam. Şu anda gerçekten e, çok kararlı, sizinle alakalı bir adım atmak istiyor. Bir muradı var, bir nişan, bir düğün, bir yuva kurmak istiyor. Artı e, karşınıza geldiğinde belki şimdiye kadar ondan duymaya hiç alışkın olmadığınız güzel sözler de duyabilirsiniz. Yani e, tamam söylüyordur, seni seviyorum falan fistan diyordur da hiç ondan böyle iltifat duymamışsınızdır. Sizin e, onun için ne anlam ifade ettiğinizi anlatabilir. Şimdiye kadar hiç söylemediği duygularını, hislerini, size dair düşüncelerini dile getirebilir. E, çok şey yani böyle başka bir şekilde gelebilir size. Çok da şaşırabilirsiniz. Tamam mı? Evet, bakın benim bu kararlı duruşumun, kararlı duruşumun ve bu kadar dengeli oluşumun sebebi geçmişte yaşadığım ayrılıklar diyor. Şu anda e, senin için her türlü mücadeleye hazırım ve bu mücadele saçma sapan bir mücadele olmayacak. Gayet aklı başında, ne yaptığını bilen, mantığa, akla mantığa dayalı bir mücadele olacak. Senin için her türlü hamleyi yapmaya hazırım. E, ayrıca uzun süredir de sizinle alakalı bir maddi birikim içinde olabilir arkadaşlar. Bakın kesinlikle evcil bir insan veriyor, evcil. Ee, evlenebilecek, evi için her şeyi yapacak bir insan veriyor. Doğruyu yanlışı ayırt edebilen, aklı başında bir insan veriyor ve maddi açıdan hiçbir sıkıntısı olmayan bir insan veriyor. Ve kesinlikle bu kişiyle yola devam ederseniz sizler de hem maddi hem manevi dengeye geliyorsunuz ve aşk hayatında zafer demek bu. Hakkınızda kesinlikle hayırlıdır diyor enerjiler. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.